Kamil abi?
Bu haldeyken seni eve götüremezdim.
Çok mu berbat görünüyor?
Yok, berbat demeyelim de
Ya ne diyelim abi?
yaralı.
Ağır yaralı.
Hayriş. Ne oldu sana, iyi misin?
Gülçin gitmiş.
Gitmiş mi? Nereye gitmiş?
Bilmiyorum. Yeni bir iş bulmuş. Hayır, yüz yüze bile konuşmadan şu mektubu bırakıp gitmiş.
Ha. İyi koşullar, yüksek maaş. Allah Allah. Yani insan bir haber verir ama değil mi? Belki de Faruk Bey aynı koşulları sağlayacaktı. Çok ayıp etmiş.
Yani aklım almıyor. Nasıl yapar böyle bir şeyi? Ben bu kızı hiç tanımamışım.
Vallahi Hayriş yani bu devirde kimseye güven olmuyor, görüyorsun işte. Sen de öyle üzülme. Bak en azından iç yüzünü görmüş oldun kızın. Bak yine ne varsa bizde var ha. Birbirimizi biliyoruz, tanıyoruz.
Ama ben inanamıyorum. Neyse, Faruk Bey gelince hemen durumu söylemek lazım. Yarın bizim hemen yeni birini bulmamız gerekiyor.
Dur, sakin. Zaten yoruluyorsun. Bırak o işi ben halledeyim. Yorma kendini.
Tamam. Sağ ol.
Sağ ol abi.
Bazen susmak en iyi ilaçtır.
İnsanın yanında susabildiği dostlarının olması ne güzel. Diyorsunuz ki bu çalışma şartları bize uymuyor, siz bilirsiniz. Şimdi iyi akşamlar. Canım?
Canım. Önemliydi galiba.
Hiçbir şey sizden önemli değil.
Ya bak sen. O zaman sana bir ödülüm var.
Nasıl bir ödülmüş bu?
Hamileyim.
Ne? Ne? Ciddi misin sen? Gerçekten mi? Ne diyorsun sen? Ciddi misin ya? Dördüncü mü geliyor? Efsun?
Vallahi çocukların haberi yok daha.
Ha? Ya tamam verelim o zaman. Ha?
Bir doktora gideyim de öyle.
Tamam aşkım gidelim de bak ben bu heyecanı nasıl saklayacağım sen onu söyle bana.
Ben sana yardımcı olurum.
Tamam.
Hoş geldiniz Faruk Bey.
Hoş bulduk Serap. Çocuklar nerede?
Çocuklar yukarıda televizyon izliyorlar.
Her şey yolunda mı?
Yolunda, hatta çok iyiler. Ama sizin için aynı şeyi söyleyemeyeceğim herhalde.
Efsunsuz bir eve gelmek.
Çok zor. Ben de farkındayım. Yani evde bütün gün aynı şeyleri hissettim. Sanki Efsun bir anda çıkacakmış gibi hissediyorum, hiç gitmemiş gibi.
Hoş geldin babacığım.
İşte benim can simidim geldi. Oh. Ne iyi geldin.
O zaman ben hemen yukarı çıkıp diğer simitlerinizi de getireyim.
Nasılsın kızım?
İyiyim.
Önce çorbamız. Aç aç aç. Daha büyük ama daha büyük açacaksın. Geliyor. Geliyor. Ya nasıl yiyorsun sen? Aferin. <laughs> Bir daha geliyor. Ama bu sefer kocaman, kocaman, kocaman.
Nazım sen de yemeğe başlasana hadi güzel kızım.
Acıkmadım ki.
Naz, ama ablacığım hiçbir şey yemiyorsun. Bak Hayriş'in bu çorbası senin iştahını açar bence. Ha?
Canım hiç istemiyor.
O zaman bence ana yemeğe geçmelisin. Hayriş'e senin için içli köfte yaptırdım. Hı? Bana bak, hiç itiraz istemiyorum. Resmen mutfağı senin için seferber ettim. Gel bakalım. En az 2 tane yiyeceğiz. Nisan'cığım sen?
Sonra.
Tamam. Sen Ömer'cim? Hadi sana da bir sürpriz olsun. Aa, hayır, hayır, hayır. Elle değil Ömer. Ben onu bıçakla keseceğim şimdi, tamam mı? Biraz büyük olabilir ama. Hazır mısın?
Böyle ince düşünmen ne güzel. Ne yaptınız bakalım? Nasıl geçti gününüz?
Kendim giyindim ben bugün.
Hadi canım. Gerçekten mi? Bravo sana. Yani bu kıyafetlerini kendin mi giydin?
Evet babası, kendisi giyindi.
Bravo. Gördün mü bak istediğinde kendin yapabiliyor musun demek. Aferin. Kızlar siz?
Onlar da kendileri giyindi babası.
Hadi canım. İnanmam.
Vallahi.
Gerçekten mi?
Evet.
Naz?
Nazcığım, hadi lütfen. Bir tane daha gelsin mi? Hı? Geliyor. Of, bu çok büyük ama ya.